Çorbanın fiyatına baksana abi.
Abdülhey şişirme beni. Abi getir dedi. Yoksa ben bunları burada götürürüm.
Hesabı istiyorum. Hı? Hesap.
Abi bir 100 milyon bahşiş verirsin artık çocuklara.
Ne? 100 milyon mu? Memur maaşı gibi.
Bak sen bile garibana vermiyorsun.
Abdülhey.
Arabamızı alalım.
Bir saniye efendim.
Ne oluyor?
Biz sizi gideceğiniz yere bırakırız.
Bir dakika.
Sen kimsin? Ne oluyor kardeşim?
Dur.
Ne kardeş ya, yürü.
Kudret Bey 50 milyon dolarlık çeki gönderdi. Üstüne de tarihi açık bıraktı. İstediğiniz tarihi yazabilirsiniz.
Teşekkür ederim İbrahim Bey. Ama beklemiyordum böyle bir şey.
Kötü gün dostudur Kudret Bey.
Sağ olsun da benim buna karşılık verebilecek gücüm yok şu an.
Dostluğunuz var.
Bunu kabul edemem.
Kudret Bey'in dostluğunu kabul etmemiş duruma düşersiniz. Ben bu çeki geri götüremem.
Peki. Çok teşekkür ettiğimi iletin lütfen. En kısa zamanda da ben kendisiyle görüşeceğim.
Ne zaman isterseniz.
Hoş geldiniz.
Daha hoş gelebilirdik ama...
İyi dostluklar gergin başlar. Buyurun.
Sebebi ziyaretimizi öğrenebilir miyim?
Sizinle işbirliği yapacağız.
Hangi konuda? Ne üstüne?
Siz bana Torosların sıkıntılarını anlatacaksınız. Ben bu sıkıntıları halledeceğim.
Ben o şirketin avukatıyım.
Ben de finans sorumlusuyum.
Ne vasıfla böyle bir şey talep ediyorsunuz?
Şirkete ortak olacağım. Ama önce sizin çevirdiğiniz dolapları öğrenmem lazım.
Bizim çevirdiğimiz bir dolap molap yok.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dinleyelim.
Erol Öznesim. Amerika'da Harvard'da ekonomi okudun. Daha okulu bitirmeden büyük bir maaşla iş teklifi alıp Florida'ya yerleştin. Şirkette genel müdür yardımcılığına yükseldin. Çok başarılıydın. Bir gün şirkete geldiğinde şirketin tabelası dahil bütün binanın taşındığını gördün. Meğer onca yıl büyük bir kara para aklama merkezinin içinde bulunmuşsun. Amerika'dan ve FBI'dan son anda kaçıp kurtuldun. Türkiye'ye gelir gelmez mahkemeye başvurup adını ve soyadını değiştirdin. Gerçek ismini telaffuz ettiğim an sence kaç dakika yaşarsın?
Şoke oldum.
Biz de kravatlı gördük, adam zannettik.
Şantaj yapıyorsunuz. Eğer benim kim olduğumu da bu kadar detaylı biliyorsanız başınız belada.
Sen mi benim başımı belaya sokacaksın? Kazaskeroğlu. Deden Cumhuriyet'in ilk yargıçlarından. Baban özel sektörde, amcan üniversitede iki ünlü hukukçu. Annen Alman. Kız kardeşin hukuk mezunu gazeteci.
Hukuk okumak için babanla pazarlık yaptın. Okulu bitirme garantisiyle tek bir hukuk kitabı okumayacağını, ancak hukuk bilgisini paraya çevireceğini taahhüt ettin. Ve baban sana hukukun bütün boşluklarını öğretti. Peki sana satın aldıklarının isimlerini sayayım mı? Bunlardan biri senin onları satın aldığını bildiğimi bilirse akıbetin ne olur?
Bizden ne istiyorsunuz?
Sizinle işbirliği yapacağız demiştim. Şimdi holdingin halka açık hisselerini el altından kim satın alıyor? Bana onu anlatın.
Amca, biz bu parayı kabul edemeyiz.
Biz bu parayı reddedemeyiz kızım.
Amca, bu resmen bizi satın almak demek.
En azından Kudret diğerlerine benzemez. En anlaşabileceğimiz adamdır. Bizi harcamaz.
Amca daha nasıl harcasın bizi? Adam resmen benim emrimdesiniz demiş.
Kızım, evini satacak duruma geldin. Çok farkı yok.
Ben evimi satarım, yine de bu parayı almam.
Kime satacaksın kızım?
Ben alıcısını buldum. Bu çeki iade et. Lütfen.
En azından birkaç hafta iade edemem kızım. Sonra bakacağız bir hal çaresine.
Sayman Menkul Değerler Şirketi topluyor hisseleri.
Başka toplayanlar var mı?
Tek tük alanlar var. Ama cinayetten sonra kağıtların değeri düştüğü için o alanlar da daha ucuza elden çıkardılar.
Ahmet Sayman kimin adına yapıyor bu işi?
Ahmet Sayman kim isterse onun adına çalışır. O sadece komisyoncudur.
Bu bilgiyi patronlarınızla niye paylaşmıyorsunuz?
Ellerinden bir şey gelmez ki. Birincisi paraları yok. İkincisi diyelim ki var. Sayman onlara hisse filan satmaz. Bu işte zaten büyük vurgun var.
Bu Sayman sabah kahvaltısında kimin kar edeceğine, öğlen yemeğinde kimin zarar edeceğine karar verip, akşam da aradaki farkla Paris'e uçup akşam yemeğine gider.
Tarifeli uçak mı?
Abi biz akşam yemeğine kalmadan arkadaşa bir uğrayalım.
Yanınıza para alın. Değil mi Erol Bey?
Mümkün değil satmaz hisseleri. Hem de bu fiyattan.
Herkesin ikna olacağı bir bedel vardır.